Anam, anam ben ne yaptım?
Olan oldu, başına sızlama kız. Bok!
Damadın hasını teptin. Şimdi ağla dur.
Ah ah, eline yağlı bir kuyruk geçirmişsin, ne vazgeçersin be eşek herif!
Abdi! Ah, Abdi! Ah ben senin kıymetini bilemedim. Ne de iyi huyluydun.
Git bir konuş baba, sevaptır.
Lan bizi yanına sokar mı artık?
Ah, ah.
İyi akşamlar.
Heh, bir bu eksikti.
Nişanlım beni karşılamıyor mu?
Nişanlın baygın yatıyor.
Ne oldu? Hayrola?
Gel bakalım, gel.
Hacer? Bir şeyin mi var Hacer'im?
Git başımdan!
Hasta mısın?
Hop! İlişme lan kıza!
Neden? Nişanlım sayılır.
Daha takmadık nişanı.
İşte getirdim yüzükleri. Hemen tak bizim nişanımızı baba.
Sus lan! Nereden baban oluyormuşum senin? Benim hastam adım Abdi Bey'miş, Abdi! <laughs> Abdi Bey dururken senin gibi zabıta paçasına kız mı verilir be?
Abdi! Abdi!
Benim de sesim güzeldir. Ben de kabiliyetim kendi çapımda.
Siktir ulan karşımdan!
Şşt, durun ya, durun! Dayı, bir dakika, bir dakika. Unutulmaz bu acı, dertli dertli çal kemancı. Her aşkta hüsran oldu gönül, bilmem bu kaçıncı. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı.
Atın ulan şunu dışarı!
Ay, ya, seviyorum, Hacer'i seviyorum!